Yalnız değilsiniz.
Aramızda engel yok.
Engelsiz bir dünya için hep beraber el ele olalım, birlik olalım.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyoruz.
Sen de benim aramızda engel yok.
Sizi seviyorum. Sizi seviyorum.
Merhaba. Sizi çok seviyorum.
Aramızda engel yok.
Merhaba. Ben Gülen. Lütfen işaret dilini öğrenin. Aramızda engel yok.
Aramızda engel yok.
Seviyorum ben.
Engelleri kaldırdık.
Sizin için işaret dili öğrendim.
Aramızda engel yok.
Aramızda engel yok.
Seni çok seviyorum.
Merhaba. Engelsiz
bir dünya için
biz varız.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyorum.
Aramızda engel yok.
Aramızda engel yok.
Engelleri kaldırdık. Engelleri kaldırdık.
Engelleri kaldırdık.
Engelleri kaldırdık. Engelleri kaldırdık.
Sizin için işaret dili öğrendim.
Aramızda engel yok.
Engelleri kaldırdık.
Sizi çok seviyorum.
Engelleri bitirdik.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum.
Aramızda engel yok.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
Aramızda engel yok.
Aramızda engel yok.
Aramızda engel yok.
Aramızda engel yok.
Sizi seviyoruz.
Her sağlıklı insan bir engelli adayıdır.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Seni anlıyorum. Engelleri ortadan kaldırıyorum.
Hep birlikte el ele.
Hepimiz aynı dünyanın bir bireyiyiz. Aramızda engel yok.
Her zaman sizin yanındayız. Sizleri çok seviyoruz.
Engelli olmak engel değildir. Engelsiz bir dünya için ben varım. Sen de var mısın?
Unutmayın, asıl engel sevgisiz olmaktır.
Görmezden gelme, duymazdan gelme. Engelsiz dünya için sen de bir adım at.
Aramızda engel yok. Hepinizi çok seviyorum.
Engelleri yok etmenin yolları vardır. Engelsiz bir dünya için sen de var mısın?
Bugün sağlıklısın. Peki yarın?
Kalbini engelleme. Engelleri kaldır.
Engelleri bitirdik.
Engel sadece düşüncelerdedir.
Aramızda engel yok.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.